Selamlar dostlar, burası Bu Muydu kanalı. Gecenin veya gündüzün tam ortasında, belki de zihninizin en tenha köşesindesiniz şu an. Şimdi her şeyi bir kenara bırakın, hiçliğin ortasında olduğunuzu düşünün. Bembeyaz ve aynı zamanda kapkaranlık bir boşluktasınız. Ve o boşluğun tam ortasında size doğru el sallayan bir palyaço var. Ne düşünürdünüz? Delirdiğinizi mi? Yoksa beyninizin size küçük, karanlık bir şaka yaptığını mı? Aslında kadınların katledilmediği, çocukların çocukları öldürmediği bir diyardaysanız korkmanıza hiç gerek yok. Çünkü karanlık bir sokakta yürürken köşedeki o çöp poşetini nasıl pusuda bekleyen bir saldırgan sanıyorsanız, o palyaço da aynı mekanizmanın, aynı korkunun ürünü. Bir dakika, bir dakika. Gelin zamanı biraz geriye saralım. Binlerce yıl öncesine gidelim. İlk insanların o karanlık gecelerde sadece yıldızların altında neler düşündüğünü hayal edelim. Sizce o ilk insanlar o zifiri karanlıkta kendi canavarlarını mı yarattılar, yoksa o canavarlar zaten hep oradaydı da zihnimiz sadece sessizliğin içinde onlara birer beden mi hediye etti? Bakın dostlar, aslında gerçeklik dediğimiz şey, beynimizin dış dünyadan topladığı ham verileri kurgu masasında işleyip bize izlettiği kişisel bir filmden ibaret. Gözümüzden giren ışık, kulağımıza çarpan dalga, tenimize değen o rüzgar, beynimiz tüm bu sinyalleri birleştiriyor ve adına hayat dediğimiz o kesintisiz yayını başlatıyor. Peki ya o yayını aniden kesersek?
Şimdi seninle o meşhur eşiğe doğru bir adım atıyoruz. Işığın söndüğü, sesin çekildiği, dokunma hissinin bile uçup gittiği o tuhaf noktadayız. Duyularımız birer birer sustuğunda beyin hiç beklemeden yönetmen koltuğuna kurulup kendi filmini çekmeye koyuluyor. Peki zihnimiz dış dünyayla bağını kopardığı o ilk saniyelerde neden bize çiçek bahçelerini değil de tekinsiz palyaçoları, karanlıkta beliren o yarım yamalak yüzleri ya da bizi izleyen gölgeleri hediye ediyor? Peki bu imgeler birer sistem hatası mı yoksa hep görmezden geldiğimiz o katı gerçekliğin ta kendisi mi? Aslında bu sorunun cevabı boşluğun içinde gizli değil. Bizim o boşluğu nasıl okuduğumuzda yatıyor. Zihin mutlak sessizlikle göz göze geldiğinde o alanı tarafsız resimlerle doldurmayı reddediyor ve çoğu zaman korkuyu seçiyor. Bu yüzden bembeyaz ya da kapkaranlık bir oda bir huzur mekanı olmaktan çıkıp el sallayan palyaçoların, pusuda bekleyen figürlerin sahnesine dönüşüveriyor.
Nedeni aslında çok yalın. Kültürel evrimimiz belirsizliği hep tehlikeyle bir tutuyor. Anadolu masallarındaki o böcü, gulyabani ya da karabasan figürleri tam da duyusal verinin bittiği o sınırda ortaya çıkan kolektif yansımalarımızdan başka bir şey değil. İnsan zihni boşlukla baş başa kalınca orayı hemen karanlık masallarla doldurmaya başlıyor. Masallar karardığında ise sahneye korku çıkıyor. Bu sezgisel korku, yani Ganzfeld etkisi, yani bütün alan olarak adlandırdığımız durum, bin dokuz yüz otuzlarda psikolog Wolfgang Metzger'le bilimsel bir soruya dönüştü. Şunu merak ediyordu Metzger. Bir insan hiçbir değişimin olmadığı tamamen homojen bir alana bakarsa ne yaşar? Daha açık soralım, beyin sessiz kaldığında neden çığlık atmaya başlıyor? Bugün Ganzfeld etkisinin mitolojik karşılığı tam olarak bu sessizlikte gizli. Bu kavram, basit bir düzenekle zihnimizin nasıl bir oyunbaz olduğunu kanıtlıyor. Gözlere takılan yarım pimpon topları ve kulaklara verilen beyaz gürültüyle dış dünya tekdüze hale getirildiğinde beyin işleyecek veri bulamaz hale geliyor. Bu boşluğu tolere edemeyen zihin, içerideki sessizliği kendi ürettiği imgelerle doldurmaya koyuluyor. Bugün hala bu sorunun peşinden gidiyoruz ama aslında cevap pek de yeni sayılmaz. İnsanlık beynin boşluğa olan bu tahammülsüzlüğünü binlerce yıl önce keşfetmiş durumda. Modern bilim sadece bu kadim bilgiyi farklı kelimelerle yeniden paketliyor. En eski metinlere baktığımızda hiçlik hep karanlık mekanlar ve algının paramparça olmasıyla anlatılıyor. Sümer ve Akad metinlerinde Ölüler Diyarı Irkalla ya da Kurnugya olarak geçer. Yani dönüşü olmayan ülke. Baksanıza, dönüşü olmayan ülke ifadesi insanın üzerinde nasıl da tekinsiz bir his uyandırıyor, değil mi? Burası bir cezaevinden ziyade mutlak bir hiçlik mekanı. Işığın, yönün ve zamanın yokluğu metinlerde özellikle vurgulanıyor. İştar'ın, yani İnanna'nın bu karanlık krallığa kız kardeşi Ereşkigal'in yanına inişini anlatan o meşhur miti hatırla. Girişi olan ama çıkışı olmayan o eve, yolu olan ama dönüşü olmayan o eve yöneltti adımlarını. Gidenin geri dönmediği o evde sakinler ışıktan mahrum kalıyor. Toz onların yiyeceği, çamur ekmekleri oluyor. Kuşlar gibi tüylere bürünüp zifiri karanlıkta öylece tünüyorlar. Buradaki asıl dehşet işlenen günahların cezasından değil, algının çöküşünden besleniyor. Işık yok, yön yok, hareket yok. Beynin tutunabileceği tek bir dal bile kalmıyor. Bugün bizim Ganzfeld etkisi dediğimiz şeyin mitolojik karşılığı tam olarak bu sessizlikte gizli. Eski insanlar bunun teknik adını bilmiyorlardı belki ama sonucunu çok iyi kestiriyorlardı. Dış dünya sustuğunda zihin içeri döner ve o iç mekan çoğu zaman karanlık imgelerle dolup taşar.
Tam da bu yüzden tarih boyunca bilgeliğin peşine düşenler hep aynı rotayı izledi. Hiçliğe yürüdüler. Gürültünün, ışığın ve temasın kesildiği o izole alanlara kapandılar. Çünkü biliyorlardı, zihin boşluğu sevmez, onu mutlaka doldurur. Antik Yunan'da bu durum artık bir kurum haline gelmişti. Trophonius mağarası gibi karanlık oyuklarda kahinler günlerce tutuluyordu. Işık yoktu, zamanın akışı belirsizdi. Zihin bu büyük yoksunlukla karşılaşınca kendi imgelerini üretmeye başlıyordu. O günlerin kehanet dediği şeye biz bugün nörobiyolojik bir isim veriyoruz. Ganzfeld etkisi. Oraya girenler iki kaynaktan su içiyordu. Eski kimliğini silmek için unutkanlık pınarı ve hafızalarını unutmamak için hafıza pınarı. Benzer bir pratiği İslam mistisizmindeki çilehane geleneğinde de görüyoruz. Dervişler kırk gün boyunca o daracık ve karanlık odalara kapanıyordu. Bu eylem aslında bir kaçış değildi. İnsanın kendisiyle olan en büyük yüzleşmesiydi. Duyular sustuğunda zihin konuşmaya başlar. Beynin bu süreçte ürettiği imgeler, bugünün diliyle halüsinasyon, o dünyanın kavramlarıyla büyük bir keşif ya da kehanet olarak kabul ediliyordu. Şamanlar da aynı eşiği ustalıkla kullandı. Mağara ve ıssızlıkta duyusal yoksunluktan faydalanarak beynin boşluğu doldurma refleksini biyolojik bir süreç olmaktan çıkarıp kültürel bir aydınlanma yoluna dönüştürdüler. Bu gelenek sadece bilgelerle sınırlı kalmadı. Antik toplumlarda çocuklar yetişkinliğe adım atarken bu zorlu eşiklerden geçmek zorundaydı. Bir mağaranın karanlığında ya da ormanın derinliklerinde tam bir yalnızlık içinde deneyimlenen o vizyonlar, bugün bizim için belki sadece Ganzfeld etkisi kaynaklı zihinsel imgelerden ibaret. Ancak o dönemde bu tecrübe atalarla temas ya da hayvan ruhuyla kucaklaşma anlamı taşıyordu. Böylece biyolojik bir yanılsama toplumsal bir kimliğin temel yapı taşına dönüşüverdi. Görüyorsunuz ya, modern dünya bu kadim bilgiyi aslında hiç unutmadı. Sadece ona yeni kıyafetler giydirdi. Stranger Things'teki o meşhur siyah havuz sahnesi aslında devasa bir Ganzfeld düzeneğinden başka bir şey değil. Eleven'ın dış dünyadan tamamen koptuğunda zihni onu Upside Down'a, yani o tekinsiz alt dünyaya taşıyor. Burası aslında harici bir evren değil, karakterin kendi korkularının, bastırılmış anılarının ve içsel projeksiyonlarının tam merkezi. Bu sahne, insanlığın binlerce yıldır bildiği o eski hakikatin güncel bir yankısı gibi. Zihin, dış dünya sustuğunda kendi derinliğini ele veriyor. Tüm bu anlattıklarımı sadece birer mitoloji hikayesi sanma. Mezopotamya'nın gri boşluğundan Anadolu'nun Karakuyu efsanelerine uzanan tüm yeraltı anlatıları aslında aynı gerçeğin farklı dillerdeki feryatları.
Tabletlerdeki ruhların o zifiri karanlıktaki huzursuzluğu bugün bilimle net bir zemine oturuyor.
Anadolu'nun ıssız ovalarında gölgelere anlam yükleyen çobanlar veya karanlık perdede canlanan Karagöz Hacivat figürleri, pareidolia yani örüntü görme etkisinin kültürümüzdeki erken izlerini taşıyor. Hatta Osmanlı zindanlarındaki o meşhur kara kuyu işkencesi de aslında kontrolsüz bir Ganzfeld deneyi sayılır. Mahkum o mutlak boşlukta kendi travmalarıyla baş başa kalıyor. Çünkü modern bilim bize şunu fısıldıyor. Dış dünya veri akışını kestiğinde beyin asla susmuyor. Aksine yönetmen koltuğuna geçip en ilkel imgelerini boşluğun perdesine yansıtıyor. İlk başta her şey sessiz sakin gibi görünüyor. Işık azalıyor, sesler birer birer siliniyor. Ama bir süre sonra beyin dışarıda gerçekten hiçbir şeyin olmadığını fark edince o meşhur panik butonu basılı kalıyor. Çünkü bizim beynimiz evrim boyunca belirsizliği hep bir ölüm tehdidi olarak kodlamış. Binlerce yıl önce o vahşi doğada çalılıktaki bir kıpırtıyı rüzgar sanıp yanılmak, onu bir kaplan sanıp kaçmaktan çok daha ölümcül bir hataydı. Bu yüzden beyin veri alamadığı her boşluğu potansiyel bir düşmanla doldurmayı görev biliyor. Ganzfeld deneylerinde insanların gördüğü o halüsinasyonlar, dans eden gölgeler, belirsiz yüzler aslında bizi hayatta tutmaya çalışan on bin yıllık o paranoyak içgüdünün bir yansıması. Bilim buna pareidolia diyor ama biz buna kısaca beynin boşluk doldurma sanatı diyebiliriz. Hatta Black Mirror'ın White Christmas bölümünü hatırla, o bembeyaz, sonsuz oda. Oradaki işkence fiziksel falan değildi. Beyin işleyecek veri bulamayınca zaman algısını kaybediyor, kendi kendini tüketmeye başlıyor ve en sonunda kendi yarattığı kabusların içinde boğuluyor. Avrupa masalları da bu yoldan sapmıyor. Grimm kardeşlerin Hansel ve Gretel anlatısında asıl korku cadıyla değil, ormanla başlıyor. Orman, yön duygusunu yok eden, sesleri boğan ve her yerin birbirine benzediği bu yapı aslında coğrafi bir mekandan ziyade homojen bir duyusal yoksunluk bölgesi görevi görüyor. Bilimsel bir gözle bakıldığında beyin bu belirsizlik içinde kaybolunca boşlukları hemen doldurmaya koyuluyor. Kurda insan konuşması yüklüyor, ağaç kavuklarından ise cadılar yaratıyor. Belki de kahramanın o canavarlarla savaşı dışarıdaki bir varlıkla değil, kendi içsel imgeleriyle girdiği bir hesaplaşma. Bu durum insanı şu soruyu sormaya itiyor. Masal kahramanları gerçekten dışarıdaki devlerle mi dövüşüyordu, yoksa kendi zihinlerinin yarattığı o Ganzfeld canavarlarıyla mı? Bu algı kayması edebiyatımızda da kendine yer buluyor. Orhan Pamuk'un Kar romanına düşün. Oradaki kar sadece bir dekor değil, Kars'ı dünyadan koparan, sesleri boğan ve her yerin beyaza boyadığı bir örtü. Bu homojen ortamda Kaan'ın yazdığı şiirler sanki gökten iniyormuş, kendiliğinden geliyormuş gibi hissettiriyor. Anlam artık dış dünyadan değil, zihnin kendi içindeki o hummalı üretiminden doğuyor. Karla kaplı o şehir aslında edebi bir Ganzfeld alanına dönüşüyor.
Masallar bu eşiği çok daha sembolik ve derin bir dille anlatır. Yunus peygamberin balığın karnındaki bekleyişi, Pinokyo'nun dev balina tarafından yutulması, kırmızı başlıklı kızın kurdun karnına girmesi ya da Orfeus'un Hades'e inişi. Masal arkeolojisine göre kahraman en büyük dönüşümünü hep bu hiçlik anlarında yaşar. Bir canlının karnı ya da yeraltı dünyası, karanlığın, sessizliğin ve duyusal yoksunluğun zirvesi kabul edilir. Kahraman orada mutlak sessizlikle yüzleşir ve zaman algısını tamamen yitirir. Modern bilimin nöronal gürültü olarak adlandırdığı bu kaotik içsel süreç, masallarda aydınlanma ismini alır. Karanlıktan çıktığında artık eski kişi değildir. Çünkü yeniden doğmak için önce zihnindeki o zifiri boşlukta kendi canavarlarıyla dans etmeyi başarmıştır. Yani o masallardaki canavarların neden hep hibrit, yani karmaşık yapıda olduğunu hiç düşündün mü? Yarı insan, yarı hayvan figürler, çok başlı ejderhalar. Ganzfeld deneylerine katılanlar da tam olarak böyle parçalı ve anlamsız imgeler gördüklerini söylüyor. Beyin eski veri klasörlerini karıştırıp boşluğu yamamaya çalışırken böyle tuhaf sentezler ortaya çıkarıyor. Şahmeran ya da Tepegöz gibi figürler, duyusal yoksunluk anında beynin veri bulunamadı hatasını görselleştirme biçimi olabilir mi dersin? Hatta Alice Harikalar Dünyası bile tam olarak bu noktadan başlıyor. Alice'in o tavşan deliğinden aşağı süzülüşü aslında edebi bir duyusal yoksunluk tüneli. Dış dünya kaybolunca zihin o boşluğu tolere edemiyor ve hemen sürreal bir realite inşa ediyor. Nesneler şekil değiştiriyor, zaman eriyip gidiyor. Dışarıdan bakınca masal gibi ama aslında algısal bir kaymanın neredeyse kusursuz bir tarifi bu. Stephen King'in o meşhur The Jaunt öyküsü ise bu fikri alıp aslında çok daha karanlık, çok daha uç bir noktaya taşıyor. Dış dünyada sadece bir saniye süren o küçücük boşluk, zihnin içinde milyonlarca yıl süren bir işkence gibi deneyimleniyor. Hiçlik dediğimiz şey aslında zamanın en acımasız hali değil mi? Bu durum sadece bizim zihnimizle sınırlı kalmayıp dijital yapılar için de geçerlidir. Zira hem biyolojik zihinler hem de dijital zihinler için mutlak boşluk sürdürülebilir bir durum değildir. Bugün yapay zeka sistemlerine boş ya da anlamsız bir komut verildiğinde ortaya çıkan sonuç aslında bir dijital Ganzfeld etkisinden başka bir şey değildir. Midjourney ya da DALL-E gibi sistemlerin veri bulamadığında o boşluğu hemen tamamlamaya çalışması ile beynimizin duyusal yoksunluk anında ürettiği o iç manzaralar birbirine şaşırtıcı derecede benzerdir. Her iki sistem de veri yokluğunda kendi kabuslarını ve halüsinasyonlarını zorlamaya zorlanır. Bu noktada Philip K. Dick'in sorduğu gibi bir yapay zekayı zifiri bir sessizliğe hapsedersek, o da bizim gibi kendi hayallerini yaratmaya başlar. Ancak burada gerçek bir rüya yoktur. Refik Anadolu'nun veri heykellerinde olduğu gibi sadece eğitim verilerinden geriye kalan dağınık izlerin boşlukta yeniden düzenlenmesi söz konusudur. Kazimir Malevich'in siyah kare tablosuna bakan bir izleyicinin o tiyon siyahlıkta kendi gizli korkularını ve anlamlarını bulması gibi karşımıza çıkan tekinsiz dijital figürler de bu boşluk doldurma refleksinin bir ürünüdür.
Özünde art, sanat da, yapay zeka da beynimizin o mutlak boşlukları doldurma becerisinden ibarettir. Buradaki ortak nokta çok açık. Boşluğu her zaman ya en güzel masallarla ya da en derin kabuslarla dolduran zihin, anlam üretmeden duramayan bir sistem gibi çalışıyor. Dış dünyadan gelen veri akışı kesildiğinde yönetmen koltuğuna mantığımız değil, korku sahneleri yaratmakta uzmanlaşmış ilkel beynimiz geçiyor. Bu yüzden sessizlik bizi hep biraz huzursuz ediyor. O halde kapatma vakti geldi.